Solumda bir İran çadırı var. Toplanmışlar. Ben hemen oraya yanaşmak istiyorum şöyle yavaş yavaş. Merhaba efendim.
Merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederiz, çok iyiyiz. Yani o kadar güzel festival oldu ki hepimiz beraber, Türkmenler, dünya Türkleri beraber bu festivaldayız. Yani çok teşekkür ederiz. Belediye başkanımızdan, herkesten, yani emeği olan herkesten çok teşekkür ederiz.
Ne güzel güler yüzünüzle. Bu çadır nereden geldi? Sizler kimlersiniz her şeyden önce? Sevgili izleyenlerimize aktaralım istiyorum.
Teşekkür ederim. Bu çadır İran Türkmen çadırı. Biliyorsunuz İran'da çok yürekler var. Hem Türkmenler var hem diğer Azeriler var. Yani her Türkler çok İran'da. Bunlar da İran Türkmenleri Hazar civarında yaşıyorlar. El işleriyle, danslarıyla, müzikleriyle eşlik ediyorlar. İran'dan geldiler. İran ve Komşu Ülkeler Dernek Başkanıyım. Sadece kültürel üzerinde İran'ı tanıtmaya çalışıyoruz. Bu da bir numunesi. İran'dan arkadaşlarımızı getirdik. Burada Türkmenleri diğer Türkmenlerin yanında sunuyoruz.
Buradaki derneğinizin çalışmaları nasıl şu an için?
Bizim derneğimiz İran kültürü, dans üzerinde, musiki üzerinden. Bizim mesela park açılışımız var. Hafız-ı Şiraz adında, Sadiye Şiraz adında park açılışlarımız var. İran kültür üzerinde mesela Cemil Meriç Kütüphanesi'nde İran bölümü Farsça kitaplarımız var. Böyle çalışmalarımız yürüyor yani inşallah. Evet.
Efendim merhaba, tanıyabilir miyiz sizi?
Beýik Taňryň ady bilen men salam aýtýan baryňyza. Türkiýede Dünýä Türkmenleri festiwalyna geldik. Şeýle begenip otyk. Biziň toparymyzyň ady Nawai Sähraýy Gülistan, Kümmet Gawus şäherinden geldik.
Ay nygmat bardyr näçe diýseň ey, ülkämiň toý saçagynda ley. Tapylar näme diýseň ülkämiň toý saçagynda jany. Gelin dostlar, geçin dostlar, toý saçagyny açyň dostlar, şerbet bardyr işiň dostlar, ülkämiň toý saçagynda jany, ülkämiň toý saçagynda jany. Ay İran vatan yaşın kutlap Nar getirdik toyun isläp o. İncir vardır putla putlap ülkemin toy saçağından cani. Gelin dostlar, gelsin dostlar, toy saçağını açın dostlar, şerbet vardır için dostlar, ülkemin toy saçağından cani, ülkemin toy saçağından cani. Can her gün toya çağrılıp dur, bekre varlık dağılınıp dur ey. Tüycü palo buğulunup dur, ülkemin toy saçağından cani. Gelin dostlar, gelsin dostlar, toy saçağını açın dostlar, şerbet vardır için dostlar, ülkemin toy saçağından cani, ülkemin toy saçağından cani. Ay ağzın tuvan gören badır o, badır adın alın dadın ey. Tapılara näme diýseň ülkämiň toý saçagynda jany. Gelin dostlar, gelsin dostlar, toy saçagyny açın dostlar, şerbet bardyr için dostlar, ülkämiň toy saçagynda jany, ülkämiň toy saçagynda jany, ülkämiň toy saçagynda jany, ülkämiň toy saçagynda can. İleride bir öy gördüm, üstü kamış leyvay, içinde bir kız gördüm, dördörüm saçlı, mördörüm saçlı. Babasından sordum, kızın 4 yaşlı eyvay, mamasından sordum, yiğit oynar yaşlı. Gelir hızrane, gelir hızrane. Ay alley alley, hey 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 cananım alley.
Şagalabinim dağından, hay bir gül yollum bağından. Şagalabinim dağından, hay bir gül yollum bağından.
Susamda ey su vermezmi kırmızı gül yanağından. Susamda ey su vermezmi kırmızı gül yanağından. Gelir hicran ey, ey dat hicran ey. Gelir hicran ey, vay hicran ey.
Ya Yusuf'un ey Allah ey arzum bana ey yarım ver. Ya Yusuf'un ey Allah ey arzum bana ey yarım ver. Ya al bu amanatını ya savru kararım ver. Ya al bu amanatını ya savru kararım ver. Ey Allah ey Allah ey canım can Allah. Ay Allah Allah hey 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 cananım Allah. Hala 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 hey hop ha ha ye ha o ha ye ye ha o ha ye ha ye ye ha o ha ye ha ha o ha ye ha o ha ye ye ha o.
Efendim ekip hazırlandı ama bu ekip ne oynayacak bilemiyoruz. Bakalım bunun bilgilerinde.
Yo Allah! Ha o çep! Yo ha ey ey yo! İftihar.
Efendim şu an İran Türkmenlerin çadırındayız. Kültüre dair ne varsa biz de payımıza düşeni almaya geldik aslında buradan. Bir tanıyalım istiyoruz.
İki yerden Allah'ın yatlap salam etýärin. Bütün Türk, Türkmen doganlarymyza, hemme dünýädäki ýaşaýan doganlarymyza salam aýtýaryn. Biz İrandan geldik. Eziz watanym İrandan namaýendesi bolup gelip duk. Türkmen dutarı ştada tanıtmak üçin, Türkmen zikri hanjarını tanıtmak üçin geldik. Dünya Birleşigine festivalyna, iň uly Türk doganlarymyzyň festivalyna geldik. Ştada hemmäňizden teşekkür etýän, sag bolsun bildirýän. Öz ýagdaýymyza görä de bir aýdym aýtjak. Hanım Cemile Amanyan, men de Emire Turaç siziň gullugyňyzda.
Teşekkür etýän sizden.
Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Ben Cemile Amanyan.
İsminiz?
İran'dan geldik. Şu ulu festivala şirket etmene.
Beýik merhemetli halypam Doktor Mejit Tekeden de köp minnetdarlyk bildirýän. Oňa da köp salamlar aýtýan.
Oh, ilinden ayrı düşün, ah urur ili gözler, yolundan ayrı düşün, cehd eder yolu gözler. Kimlerde altın täçdir, kimler sayıl mätäçdir, kimler düýpden gallaşdyr, kim ýüpek haly gözler. Kim nan tapmaz iýmäge, kim ýer tapmaz goýmaga, kim don tapmaz geýmäge, kim türme şaly gözler. Ay, heňňam uzak ömür az, heňňam uzak ömür az, çar pasla başdyr ýaz. Gökde ganat ýaýan gaz, gözleri köl gözler. Magtymguly huş eýläp, gezgin didäň ýaş eýläp, däli göwnüm joş eýläp, 100 000 hyýal gözler. Däli göwnüm joş eýläp, garyp göwnüm joş eýläp, ol meňli hany gözler. Ay.
Garip bilbil ey garip bilbil, sen onda ağla men munda. Telbelikten ey köyen bilbil, sen onda ağla men munda. Garip bilbil ey bolma naşı, aktırma gözünden yaşı. Garip göwnümiň sırdaşı, sen onda ağla men munda. Ay garip bilbil ey yakın ara, yakın ara, yakın ara, yüreğime salma yara. Seni asırmanım dara, sen onda ağla men munda. Göroglynyň ey yok çäresi, bolmaz göwheriň parasy. Öwezim hemdem bolaýly, sen onda ağla men munda. Öwezim hemdem bolaýly, sen onda ağla men munda, sen onda ağla men munda. Hey.
Kıymetli izleyenlerimiz, bu hafta sizlere Antalya'dan konuk olmaya çalıştık. Bizleri Kültür Kervanı olarak YouTube kanalımızdan, Instagram ve Facebook sayfalarımızdan takip edebilirsiniz efendim. Bir dahaki programda buluşmak ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.